Hadi canlı yapalım. Demek şimdi gidiyorsun. Yazdığımız son şiir öyle yarım kalacak. Demek şimdi gidiyorsun. Kuşlarımız acıkacak, saksılarımız artık sulanmayacak. Demek öykümüzü bir ruj lekesi gibi yapıştırıp aynanın sahtekar yüzüne, oy benim yaralım. Demek şimdi gidiyorsun. Beni böyle toz gibi dağıtıp merdivenlerin dibine. Her şey tamam diyorsun, git. Beni viran bir şehir gibi terk et. Haydi git. Dışarısı ispiyon, dışarısı ihanet. Seni bir gören olmasın, dikkat et. Dostlukmuş, ölüme yürümekmiş, üstüne titremekmiş, vefaymış. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış. Bana komaz deyip sancını bir kilo rakıya gömsen de gece yarıları, oy benim yaralım. Asıl sancı uyandığında bütün odaları boş görünce koyarmış. Gitmek istiyorsun, git. Bir savaşçı asla vedalaşmaz. Durma, git. Dışarısı dinamit, dışarısı enkaz. Şunu cebine koy. Ne olur ne olmaz. Eylül mağdurlarıydık. Kimsemiz yoktu. Yaralarımız aman vermiyordu canımıza. Kimseye kıymamıştık oysa. Masumduk. Rahatsız ediyordu bizi bu yalancı tarih. Yırtılan bir pankart gibi şehirlerin ortasına çığ düşürdüyse öfkemiz, oy benim yaralım. En az bir karıncanın yüreği kadar namuslu ve çalışkandı ellerimiz. Artık bitti diyorsun, git. Kırılsın kapı çerçeve, kırılsın bu cam. Sorma, git. Dışarısı panik, dışarısı izdiham. Biliyorum, seni vuracaklar bu akşam.
Ne çok fire verdik üst üste. Ne çok arkadaş yitirdik bu tozlu yolculukta. Kimliği tespit edilmemiş ne çok ceset vurdu zeytin güzeli akşamlarımıza. Büyük ütopyalar ve büyük dağlar gibi içeriden çürümüşüz meğerse. Oy benim maralım. Her gelen ölüm yazmış. Her giden ayrılık işlemiş bu talihsiz gergefimize. Kendini arıyorsun, git. Aptal bir hayat kur. İçinde beni barındırmayan kalma, git. Dışarısı barut, dışarısı gardiyan. Yine bir tek ben olurum sana parçalanan. Demek şimdi gidiyorsun. Sonunda bizi de çökertiyor bu kancık zelzele. Demek şimdi gidiyorsun. Yıkılan bir duvar gibi ömrüme devrile devrile. Demek mecburi istikametlerin ayrılığı gösteren o adaletsiz kavşağında oy benim yaralım, maralım. Demek şimdi gidiyorsun ve bana bir tek seçenek kalıyor. Güle güle. Beni öldürüyorsun, git. Kalmasın sende kahrım, kalmasın derdim, bakma öyle git. Kafamı yumruklayıp ardın sıra ağlarsam namerdim.